Canlarım hepinize merhaba. Nasılsınız? Evet, ben de şimdi size söz verdiğim gibi, biliyorsunuz dün olmamıştı. Parkımıza doğru gidiyoruz. Neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? Aa, çok geç kalktım canlarım bugün. Gece oturduğum için. Evet, siz de çok beğeneceksiniz. Biraz şöyle güzel hava alalım, değil mi? Önce koşu yolumuzdan, yürüyüş yolumuzdan bakın şöyle göstereyim size canlarım. Evet bir tanelerim. Burası parkımızın yürüyüş yolu. Muhteşem bir park ya. Çok seviyorum burayı ama işte burada anılarım var benim canlarım. Üzülüyorum. Bilhassa şurada yürürken. Çünkü e, yitirdiğim canımla hep burada yürürdük biz. Taynimle. Gerçekten zor. Allah o yaptıkça evdeki iki tane çocuğuma, Noel'ime, Alex'ime ve bütün haycanlara uzun ömürler versin. Canlarım benim. Evet, şimdi ben buradaki spor aletleriyle e, çalışıyorum fakat fazla değil canlarım. Benim çalıştığım şeyler evde olduğu için e tabii temiz havada da çalışmak çok güzel bir şey. Şimdi canlarım, vallahi korkuyorum da bu kene mene muhabbetleri çıkardılar. Allah'ım ya Rabbim, bir de bu çıktı. <laughs> Ay, bir tanelerim benim. Evet. Canlarım, bizim kanalımız sevgi kanalı. Eleştiri de olsa, e, tavsiye de olsa bunlar saygı, sevgi çerçevesinde yapılıyor. Takdiri size bırakıyorum. Evet, ben samimiyim. O çocuğa iki tane değil, iki kilo, beş kilo muz alırdım. Herkes durumunu bilir. Senin hangi kanalda moderatör olduğunu ve nereden geldiğini çok iyi biliyorum.
Yine bir şey söylemeyeceğim. Çok ayıp. Herkes kendine yakışanı yapar. İzleyiciler gerçeği görüyorlar zaten. Canlarım, bir kere haklarında kötü konuştuğumu ya da bir video yaptığımı gördünüz mü? Evet ben samimiyim. Evet ben doğalım. Kanalımda da gizlendim. Tamam. Yapmayın bunu. Çok ayıp. Çok ayıp. Şu ölümlü dünyada benim hayatımla oynamayın. Okey. Ben buraya üç kuruş kazanmak için geldim. Canlarım, bunu söylerken sizden para istemek için değil, yollamayın da zaten. Hiç kimseye para yollamayın canlarım. Sakın. Benim sizden tek istediğim abone olup, yorum yapıp eğer istiyorsanız bir beğeni atmanız. Ben de bir şeyler çabalayayım. O şekilde kazanayım. Ben onu kastediyorum canlarım. Hiçbir zamanda zaten öyle bir hakkımız da yok. Sakın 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 kimseye para göndermeyin. O paralar kolay kazanılmıyor canlarım. Ben sadece sizden sevginizi, bir beğeninizi, ben yorum yapmayayım yukarıdan izliyorum diyorsanız ona da saygı duyarım. Boynum kıldan ince. Sadece bu anlamda desteğinizi istiyorum bir tanelerim benim. O kadar güzel yorumlar yapıyorsunuz. O kadar iyi anlıyorsunuz ki gerçeği. Bu arada Şenay'ım, Lumim, Leyla'm nerelerdesiniz, özledim sizi. İşleriniz var sanırım. Ee, bugün gelen Zeynep'im, teşekkür ederim. Ceylin'im, hepiniz, yani ismini sayamadığım arkadaşlarım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepiniz birbirinizden değerlisiniz. Beni gerçekten motive ediyorsunuz. Bakın canlarım, benim durumum çok farklı. Buyurun çıkın gelin hepiniz Lüleburgaz'a. Konuştuğum her şeyi size ispat edeyim. Ben buna varım. Evet ben doğruyu konuşuyorum. Evet ben samimiyim. İnsanların karakteri neyse odur canlarım. Yine de kötü konuşmayacağım. Yine de saldırmayacağım. Yine de hiçbir şey yapmayacağım. Çünkü benim karakterime böylesi yakışıyor. Haddim de değil milletlere türlü lakaplar takıp da küfür etmek. Haddim de değil. Öyle bir şey yok. Benim sayfama da Doğru düzgün, saygılı bir şekilde yazan herkes gelebilir. Herkes gelebilir. Kimse de bana o oraya niye yorum yaptı diyemez. Benim takipçilerim demiyor zaten. Benim abonelerim, benim takipçilerim. Hepinize binlerce kez teşekkür ediyorum. Yorumcusu da insanı yansıtıyor işte. Teşekkür ederim sizlere. Gerçekten canlarım. Hiçbir şey moralimizi bozamayacak. Dediğim gibi YouTube kimsenin babasının malı değil. Ya da benimle olursan buradasın. Benimle değilsem yoksun. Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Allah, hep söylüyorum. Aradaki farkı da size bırakıyorum. En güzel takdiri size dersiniz. Hiçbir şey konuşmayacağım. Zaten e, yorumlardan da gerekli kelimeler ayarlandı. O kelimeleri kullanamayacaklar. Kim olursa olsun, bakın bunu söylerken şu kişi bu kişi diye kastetmiyorum. Genel. Ha o kişi üstüne alınıyorsa, ha demek ki benim söylediklerimi yapmıştır da üstüne alınıyordur. Onu da size bırakıyorum. Şimdi bir tanelerim. Şöyle gölge bir yer bakıyorum. Önce bir oturup bir sigara içeceğim. Sizlerle biraz muhabbet edeceğim. Ondan sonra tekrar parka devam. Bakın şöyle göstereyim size. Burada yıllar önce şahane bir platform vardı canlarım. Ee, geliyordu. Şimdi parkımız öyle her şeyiyle, en azından temiz hava canlarım, bir tanelerim. En azından temiz hava. Bir tanelerim. Neden kötülük, neden? Yani geliyor buraya diyor ki git çalış. Benim aklım bana yetiyor, teşekkür ederim. Sen nereden biliyorsun çalışmadığımı? Ha? Çalışmaya da bilirim. YouTube iş değil mi? Lütfen, çok ayıp. Bakın ben burada gayet saygı çerçevesi içerisinde hareket ediyorum. Öyle de yapacağım.
Bir tanelerim, canım takipçilerim. Dediğim gibi hiçbir zaman haşa haddim de değil. Şu elimi alayım biraz, bu kolum yoruldu. Hiçbir zaman da sizden, ay söylerken bile utanıyorum. Para pul, hayır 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 hayır. Kimseye de göndermeyin. Sakın sakın sakın. Ben sizden sadece şunu istiyorum. Abone olup, rica ediyorum tabii eğer isterseniz. Benim kanalımda zorlama yok canlarım. Ufacık da olsa beni sevdiyseniz, izlemek istiyorsanız, şu kadıncağıza destek olalım. üç beş kuruş kazansın istiyorsanız, sadece beğenilerinizi, abone olmanızı, e, isterseniz yorum yapmanızı. Başka türlü hiçbir isteğim, ben dedim ya sizin gönüllerinize talibim. Bakın, amaç burada sadece parada kazanmak değil canlarım. İsterse hiç ilerlemeyelim. Şurada sizinle iki sohbet etmek, o güzel yorumlarınızı görmek. Bakın gerçekten değerlisiniz benim için. Bana çok iyi geliyorsunuz. Ben ee, çok kötü travmalar, yani sevdiğimi kaybetmek, bunu bir gün anlatırım size, yaşadım. Şurada sizinle birlikte hayata döndüm. Ama lütfen beni o günlere döndürmeye çalışmayın. Sorumlu siz olursunuz. Lütfen. Ben kimseye kötü demiyorum. Kimse hakkında da, kimse hakkında da kötü bir video yapmayacağım. Yine hanımefendiliğimi korumaya çalışacağım. Çok ayıp. İnsanların insanlara kötü laf söylemesi, küfür etmesi. Yani bunlar hiç hoş değil. Ben bunu yapmayacağım. Ben sizlerle, yani artık takdiri size bırakıyorum. Bakın bir tane video yaptım mı? He? Bir tane kötü söz söyledim mi? Sizler bu ayrımı çok güzel yapıyorsunuz zaten. Herkes kendine yakışanı yapar canlarım. Onun için lütfen. Yani insanların hayatlarıyla oynamayın. Görüyorsunuz değil mi canlarım? Benim kimseye zararım yok. Hani ikide bir tripod alayım, alacağım diyorum ya. Sakın yanlış anlamayın ha. Hani herhangi birisinden beklentim olduğu için değil. Param o gün geleceği için canlarım. Yani ee, Dediğim gibi sadece yanımda olup bana destek verin. Ben başka bir şeyleri ima etmiyorum. Yani dur tripodu söyleyeyim de birisi hayır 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 sakın. Ben alırım canlarım. Benim canlarım zaten hepiniz bambaşkasınız. Sadece yine söylüyorum, başınızı şişirdim aynı şeyi söyleyerek, özür dilerim. Yani abone olarak, beğeni yaparak, o şekilde ve bu güzel yorumlarınız var ya. Bakın bir tane kardeşim Zeynep'ciğim ne güzel yazmışsın. Çok teşekkür ederim. Böyle insanlara canım kurban. Tabii ki saygılı, düzeyli olduktan sonra eleştiriye de açığımdır. Ama bakın kardeşim ne güzel tavsiyede bulunmuş bana. Çok doğru canım. Kesinlikle dediğini yapacağım. Zaten o şekilde bakmaya çalışıyorum. Yani ne diyeyim be canlarım? Size bırakıyorum. Siz görürsünüz her şeyi. Evet, şimdi canlarım. Biraz şöyle yine gezelim mi? Ah ah bu salıncak, buna oturamayız maalesef canlarım. Burası bir de bana şeyi hatırlatıyor. E yine geleceğiz. Torunum küçükken yeni yeni yürümeye başladığı zaman ee, bu parka geliyorduk. Onunla birlikte oyunlar oynuyorduk. Aslında ben şöyle bir çevireyim canlarım. Sizler de görün bakın. Burası belediyemizin yapmış olduğu kedi evi. Bunlardan çok var canlarım. Parkımızın içinde. Burası kafemiz. Burada aslında normalde sular akıyor ama bugün yok. Nedense. Evet. Şöyle göstereyim. Doğayı, ağaçları, hepsini çok seviyorum canlarım. Şu çiçek benden size gelsin. Yaban gülü. Hah. Evet bir tanelerim. Daha dün bindiğim salıncağı göremiyorum. İyi mi? Ne oldu ki? Kırıldı falan mı acaba? <coughs> Evet canlarım. Çok büyük bir park. Ee, detaylı yine ben size her zaman gösteririm. Ee, çok daha güzel yerleri de var. Oralara da gideceğiz.
Bir de insanlarımız doğamızı kirletmese çok güzel olacak da canlarım işte. Yani ne yapıyorlar biliyor musunuz? Bakın. Şekil A'da görüldüğü gibi. Evet, piknik yapılır ama ortalığa çöpler saçılmaz canlarım. Ben balkonumda sigara bile içerken külümü aşağıya atmıyorum. Balkonumda muhakkak iki tane kül tabağım vardır. Tabii ki hayvanları seveceğiz ama doğayı da koruyacağız değil mi canlarım? Ağaçlar olmasa biz ne yaparız? Oksijen önemli. Ah işte baktım Milacım vardı. Ne güzel çekmişti beni. Şimdi elimde telefon olduğu için canlarım hiçbir şey yapamıyorum. Olsun, siz beni her halimle seviyorsunuz. Milacığımla konuşurum. Yine gelir benimle. <coughs> Bakın, yapmayın. Hep ne diyorum? Allah herkese kazançlar versin. Ben bugüne kadar hiç kötü bir şey söylemedim, söylemeyeceğim de. Yani bir kahvenin kırk yıl hatırı vardır. Lütfen. Lütfen. Allah herkesin yolunu açık etsin. Ben o şekilde konuşamam. Yani canlarım. Ay, yeşilliklerde oturmuşlar. Nasıl etraf çöp. Of, işte bunu sevmiyorum. İşte bunu sevmiyorum. Ah Milacığım neredesin ya? Dün ne güzeldi videomuz. Bu arada Ceylin'im. Denedim canım, olmadı. Şeyi, videoyu. Ses yüklemesi maalesef olmadı bir tanem. Olsun, canımız sağ olsun. Şurada gölge bir yer arıyorum. Yine bir şeyler yaparız canlarım. Yeğenimi çağırırım. Ya da Milacım müsait olduğu zaman ee, yine gelir çeker. Bu arada en çok sevindiğim şey ne biliyor musunuz? Trakya'mızda muhakkak her yerde öyledir. Trakya'mızda hayvansever, bilhassa Lüleburgaz'da. Çok fazla canlarım. Evet. Bir tanelerim. İnsanlığa yakışmıyor böyle şeyler. Ailem şu an gerçekten ee, daha önceden anlatmıştım. Olabilir, biz küstü olabiliriz, konuşmuyor da olabiliriz. Ama benim hayatıma tehlike arz edecek bir şey hissettiğinde ya da benim üzüldüğümü hissettiğinde oğlum hemen gelir. Bakın akşam annemle haber yollamış bana.
Lütfen. Lütfen. Bakın ben kendi yolumda ilerliyorum. Hiç kimseyle işim yok. Allah hepinizin yolunu açık etsin. Ben yine de kötü söylemeyeceğim. Takdiri size bırakıyorum canlarım. Bütün YouTube izliyor. Instagram'ıma gelen mesajlar. Şahane. Harikasınız Angel Hanım. Siz bu yolda devam edin. Helal olsun size. Hiç ağzınızı açmadınız. Bravo. İşte bu yüzden sevdik sizi. Çok teşekkür ederim hepinize. Gerçek her zaman gerçektir. Bir tanelerim. Ben sizlerin sevgisini kazanarak, burada naçizane bir şeyler yaparak bir yolda ilerlemeyi, üç beş kuruş da kazanmayı düşünüyorum. Lütfen buraya gelip de bir insanın ekmeğini baltalamaya, ben Hristiyanım, böyle bir şey yapmam. Müslümanlar da yapmaz. İyi insanların hiçbiri yapmaz. Sen nereden biliyorsun benim durumumu? Çok ayıp. Çok ayıp. Evet, ben doğal bir insanım. Doğal bir insanım. Doğal bir insan olmasaydım, profil resmimdeki gibi her gün lenslerimi takıp makyajımı yapıp öyle çıkardım. Bakın dağınık evimi bile gösteriyorum. Ben öyle bir insan değilim oysa ki. Ya oradan anlayabilirsiniz benim neler yaşadığımı. Ayağa kalkıyorum sizler sayesinde canlarım. Kendimi yeniden hayata bağlamaya çalışıyorum. Bunu yapma, öl mü diyorsunuz? Hı? Yapmayın. Yapmayın. Hiçbir insana yakışmıyor böyle hareketler. Hepimiz insanız. Hiçbirimizin birbirimizden farkı yok. Hepimiz insanız. Hepimizin bir kalbi var. Şu üç günlük dünyada kötülükten hiçbir şey çıkmaz. Yapmayın. Hiçbir zaman da hakkınızda kötü konuşmayacağım. Ben Bana kötülük yapanlara bile reel hayatta diyorum. Çok şükür öyle bir düşmanım hiç olmadı. Allah var yukarıda. Ama her zaman iyilikle davranacağım ve ekmek atacağım. Taş değil. Hani öyle derler ya. Yapmayın. Bırakın. Burada canlarını üzmemek için daha fazla dertlerini anlatmamaya çalışan, hayata yeniden tutunmaya çalışan, üç beş kuruş kazanmaya çalışan bir insanın hayatıyla oynamayın. İzleyicilerim, size bırakıyorum takdiri. İzleyicilerim derken, ben öyle çok ünlü şu bu, İnşallah yakında göreceksiniz T V'de de, yine ünlüyüm demeyeceğim canlarım, yine sizler gibi insanım. Ne ünlüsü ya? Ben çok yükseğim, ben şuyum, ben buyum, ya yok hayatım ya. Ben de sizler gibi bir insanım. Naçizane bir insanım. Yapmayın. Hiçbir zaman kötü konuşmayacağım. Hiçbir zaman. Benim yanımda olan kıymetli insanlar. Hepinizi o kadar çok seviyorum ki. Takdiri size bırakıyorum. Canlarım, ben buyum. Bakın yine söylüyorum. O yazanların nereden geldiğini ben biliyorum. Gelsinler, sorun değil. Kanalımda gizleniyorlar anında. Bir daha da yazamayacaklar. Gerekirse yirmi dört saat uyumayacağım. Var zaten bu işi yapacak iki tane tanıdığım da var ben uyuduğum zaman. Herkes kendi karakterini belli eder canlarım. Ben size bir kez daha söylüyorum. Bana abone olan, emek veren, yorum yazan, duygularını dile getiren, seninleyiz diyen ve Instagram'dan da biz görüyoruz gerçekleri, helal olsun sana, hiç bozmadın kendini diyenler. Her zaman size layık olacağım. Bu söz kendini aşağılamak değildir. Karşısındakine verilen değerdir, önemdir canlarım. Bu konuşma da burada son kez olacak zaten. Bir daha yine yolumuza bakacağız. Canlarım, bir daha söylüyorum. Eğer bir gün değişirsem hemen beni yalnız bırakın. Hemen. İşte doğallığımın, size olan samimiyetimin ispatı. Bu kadar da büyük konuşuyorum canlarım.
Ben sizin Angel'ınızım. Sizlerle çıktım bu yola. Ve sizler olmasanız ben hiçbir şey başaramam burada. Bütün kanalcılar öyle. Canlarım, ben burada ünlü olayım, şunu yapayım, bunu yapayım diye kanal açmadım. Sizlere durumumu tam olarak anlatmıyorum üzmemek için. Bakmayın şu gözlüklerimi taktığıma, saçımı kendim boyuyorum evde dediğim gibi. Ben sana şunu söyleyeyim. Beni sevdiklerim de takdir ediyor zaten. Biliyor musun sen? Takdir ettikleri için on dokuz senedir yönetmen arkadaşım gel şu programı yap diye rica ediyor. Takdir ediyorlar, sen merak etme. Ben tabii ki bunları söyleyeceğim. Benim canlarım beni tanısın diye. Uymayacağım. Benim karakterime ters zaten. İzleyici görüyor neyin ne olduğunu. Çok ayıp. Ben yine de diyorum ki kazanıyorsunuz da zaten. Allah daha çok versin. Bırakın yakamı. Yanlış. Hiçbir zaman kötü konuşmayacağım. Benim terbiyeme de uygun sözler değil zaten. O sözler. Lütfen. Yeni yeni kendimi toparlıyorum. Ayağa kalkıyorum. Nokta. Canlarım. Merak etmeyin. Daha da iyi olacağız. Bunu sadece son kez belirtmek istedim. Kötü söz sahibine aittir. Biz yine iyilikle devam edeceğiz yolumuza. Tamam mı canlarım? Sizleri seviyorum. Merak etmeyin. Yeğenimi çağırırım ya da yine Mila'yı ya, ya da başka bir tanıdığımı. Yine hoplarım zıplarım ben sizler için. Sakın üzülmeyin, moralim bozuk falan değil. Canlarım, biz neler gördük bu hayatta. Sevenler, sevgi dolu, samimi insanlar, dürüst insanlar, doğru insanlar. Her zaman bu hayatta sevilirler ve iyi yerlere gelirler. İyi yerlere gelmek derken, öyle sizler gibi güzel insanların gönlünde olmak, hayata gülücüklerle devam etmek. O anlamda söylüyorum.
Anlıyorsunuz siz beni. Yani her zaman takdir kazanırlar iyi insanlar. İyi insanlar tarafından keşfedilirler. Onun için hiçbir zaman kötü olmayacağım canlarım. Sizin Angel'ınız hiçbir zaman değişmeyecek. Her zaman size layık olacak. Bunu söylemek de yalakalık değildir, kendini aşağılamak değildir. Hayır. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum, kocaman öpüyorum. Merak etmeyin, Angel'ınız söz verdiği şeyi yapar. Kimse kimsenin hayatını bilmeden yargılamasın, kötü söz söylemesin. O insanın hayatıyla da oynamasın. Yeni kalkıyorum ayağa. Lütfen. Herkes kendi yoluna devam etsin. Herkesin yolu iyiliğe, güzelliğe açık olsun. Hepinizi çok seviyorum. Bu konuyla alakalı konuşmak için ailem gelecek akşama. Bir şey demiyorum. Yine söylüyorum, Allah herkesin yolunu açık etsin. Biz kötü kalpli insanlar değiliz canlarım. Hiçbir zaman da kötü konuşmayacağım. Şimdilik videoma son veriyorum. Sizleri çok seviyorum. Benimle olduğunuz için beğenileriniz, abonelikleriniz, her şey çok kıymetli. O güzel kalplerinizden öpüyorum. Görüşmek üzere canlarım. Baş tacımsınız. Kıymetlimsiniz.